Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Ben Ejder YouTube. Gördüğünüz gibi yapma. Yapma, ben bunların takımına geldim, tamam mı? Attılar. Bir de rakip olarak geldiler karşımıza. Biz bunları ezmez miyiz? Ezeriz abi. Bizdeki takım acayiptir. Bruno, Rabi, Nana, Kufra, Hayabusa. Bu arada Kufra global abi. Global ilk 50'de. Ve Franco da gördüğünüz gibi global 45. Bu mükemmel bir şey. Kufra'da abi şu an globalliği gözükmüyor. Çünkü Smurf hesapta artık gün kazanma günü. Ve o rakipleri burada oyunun içine gömme zamanı ve onları tarihten silme zamanı. Şimdi biz hemen hızlıca aldık. Güzel. Shiver'ı tuttunuz. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. O istediği kadar kaçmaya baksın. Ben de geliyorum dediysem. Oo, kankalar gelsinize şuraya. Şuraya bir gelin bakalım ya. Şunu bir alalım, tamam mı? Alalım ya. Rakibin mavisi var. Ne güzel, bedava değil mi? Hop, çaldım. Şöyle biraz bekleyelim, biraz bekleyelim. Acelesi yok böyle şeylerin ya, biliyorsunuz. Ama ben arkaladım. Şöyle güzel güzel vurmaktayım. Aman ha, bak dikkat edin, bu adam sıkıntı yapmaya başladı. Bak bak bak. Ama öldü. Yani abi nasıl öldüremedin? Vallahi ses açamam dostlar. Video çekiyoruz. Video çekiyoruz. O yüzden sabredeceksiniz ve güzel bir şekilde oynamaya özen göstereceksiniz. Hadi bakalım. Global Hayabusa'mızı aldık. Hemen 4 level olmamız lazım ki hasar çıkarabilelim. Ve bir de ilk item. Hemen bize 7 denizin kılıcı lazım ya. Gerçekten. Ardından avcı darbesi, sonra korkunç silah. Vahşi savaşın öfkesi, umutsuzlukla işi bitiririz. O zamana kadar zaten oyun biter ya. Umutsuzluğa kalmıyor çünkü genelde oyun. Şimdi dostum sen o ultiyi ye kanka. Bir öl sen ya, bir öl. Zaten sen çok olmuştun. Sonra dostum sen de gel şöyle hemen çat çat. Bam bam. Aa, senin ismin Pat Pat'mış. Bir dahakine gelişimde sana pat pat diyeceğim ama öleceksin kardeşim bu sefer, tamam mı? Dostum dostum geri çekiliyorum, merak etme. Sen burada dur yeter ki sen benim yanımda kal bakayım. Hala bana yetenek atıyor ya. Aa, sen nasıl bana yetenek atarsın? Dostum seni öldürmem var biliyorsun. Bu arada kostümü falan mükemmel. Onu söylemeden edemeyeceğim. Kanka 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 kaç kaç, benim yeteneğim yok.
Bak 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 bak, canımın az olduğunu görmelerine rağmen tabii öldü bu adam. Normalde sana salardım da kanka senin canın çok az be. Öyle bir şey yapamazdım, kusura bakma gerçekten. Buraya geldim de Benedetta gelebilir falan. Hemen hemen herkesi burada istiyorum. Benedetta gelirse de onu burada yok edeceğiz. Umarım. Öyle düşünüyorum tabii, yanlış düşünmüyorsam. Aşağıda Clint tek başına bir şey yapamaz zaten. Bizim burnumuz her türlü üstündür. Böyle bir şey yapacaklarını biliyordum. Ulti falan atarsa diye bekliyorum şu an. Mutlaka atacaktır. Al abi al al. İstediğini yap kardeşim benim. Ultini attın değil mi sen? Hadi bakayım güle güle. Güle güle kardeşim benim. Şimdi diyeceksiniz ki Benedetta'yı nasıl bilirdik? İyi bilirdik. Ama ben kötü bilirdim be. Benim geldi mavimi çalmaya geldi. Haddini aşmayacaksın evladım. Bak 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 bak. Öldür kanka şunu ya. Ah ah, ulti olacaktı elimde var ya. Ulti olacaktı. Bak şimdi işte o zaman ben nasıl acımıyordum size. Neyse dostlar, biz hızlıca oynamaya devam edelim. Rakip beni tanıyor. Neler yapabileceğimi falan farkında. Şimdi siz neredesiniz? Orada aşağıya gelen hemen şöyle göstereyim abi. Dikkat edin ha. O adam orada bir yerde. Hemen bakıyorum her yere. Aynen oradaymış. Kaplumbağaya gelin arkadaşlar. Hepimiz buradayız nasıl olsa Tigreal'ları falan gelene kadar. Biz bunu rahatlıkla alırız. Pençeme az kaldı. Yani bunun bilgisinde olun. Ve senin de burada olman lazım. Bruno gel kanka gel. Abi çalacaklar bak. Hop ultiyi bastım. Hadi çaldım. Güzel ve bir de kestim mi? Az kaldı. Az kaldı. Biraz uzaklaşayım. Burnumuz güzel bir şekilde. Hop kanka bunu alırız. Hayır hayır kanka vur işte vur. Öldüreceğiz onu işte kanka. Öldüremedim mi? Allah'ım neydi benim günahım? Onlar da en önde olan 5-2-4 Benedetta. Ya gerçekten Benedetta'yı nasıl ölebiliyorsunuz? Adamın oynayamadığının kanıtını ben daha ne kadar vereyim size? Öl kardeşim. Gel sen de gel. Adamı sinirlendirmeyin oğlum. Adamın tepesine attırmayın. Şuraya bak sen ya. Gerçekten ayıp. Yukarı geliyorum tamam mı? Kardeşim benim, canım kardeşim. Bekle beni. Beni bekle lütfen. Onu bir yok edelim tamam mı? Nerede o? Onu bana göstersen. Beni sinirlendirdiler madem. Kanka git çek, ne yaparsan yap. Abi olmayacak böyle ya. Bizimki ölecek. Çok güzel ultiyi de bastım. Hadi kesersek keseriz. Dostum hadi be hadi be. Görmüyor musun ne kadar can az? Sen bir kanka vursana ben gelirim. Merak etme ya.
Gel kardeşim buraya. Neyse kuleyi aldık. Tamam şimdi geri. Neden Benedetta her an ansızın buraya gelebilir? Ya tabii Benedetta'dan ben korkmuyorum ama işte Rabi'yi çok rahat yakalayabilir. Hasarı indirebilir. Yani bunlar gerçekler yani. Benedetta da üzerime gelmeye cüret etsin. Ultisini de attı, yeteneğini de bastı. Ölmek artık onun kaderi yani abi. Öleceksin ya. Öyle ya da böyle. Seni de mi öldürsem diye bakıyorum da güzel bir fırsatla hemen geldim. Orada Bruno'muza yer açtım. Bruno dedim al kanka istediğini öldür dedim de. Abi Clint şu an erken oyunda güçsüzdü. Aa yine güçsüz. Tamam tamam güzel ya. Dedim acaba bizim Bruno'yu kesti mi yoksa? Bir an tereddütte kaldım. Kanka geldim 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 geldim. Oo 3'te 3 atan bir Bruno. Mükemmelsin kanka. Süpersin. Hemen ultimiz de geldi. Buna güveniyorum tabii ki ben. Hemen mid'deki Shiver'ı bir anlığına da olsa anında kesebilirim demektir. Tamam tamam tamam. Canları falan baya baya az. O Shiver neredesin sen kanka? Hemen bir keseyim kanka ben seni. Pat pat ya pat pat. Ah be abi arkana geldiler seni savunmaya. Ama sen yine öldün. Sen yine öldün. Bizim Rabi'miz harika ya. Gerçekten Rabi tank mısın mübarek? Süpersin be kardeşim. Çok teşekkür ederim. Rakipleri kenara sıkıştırdık. Hele hele birisini çekerseniz hayır be abi tuzağa siz düştünüz. Ben de hasar yedim. Hemen kaçıp oradan uzaklaşmam lazım ki biraz kendimi toparlayayım ve orman kasayım. Benedetta hata yaptın be kanka. Sen ne yapıyorsun orada? Şimdi. Abi ben ne yapayım şimdi? Ultimin gelmesine az kaldı. Ulti geldikten sonra işte o zaman her şey değişir. Kankalar kankalar kankalar. Hemen ulti basamadım. Neden Clint? Clint ne ara geldin? Hemen yanımıza, dibimize. Neyse uf. Kufra çok güzel atladı da kanka. Orada işte Bruno yok. Hasar vuran kimse kalmadı. Artık kaçmaya bakacaksın yani. Bu işler böyle. Hemen bir takıma bakalım. 9-3-4 Bruno ve ben 5-3-2. İkimiz birden şu an baya baya öndeyiz. Rakiplerde en önde olan ilk önce Benedetta, sonra Shiver. Shiver'a odaklanmamız lazım diyordum ya. Hemen abi hemen odaklayalım lütfen karakterimizi. Shiver genellikle kule altında falan görüyorum ben onu. Kendi kulesinde sürekli ölmeyeceğini falan sanıyor herhalde. Ama bir dahaki sefere gördüğüm an hemen uçacağım abi kafasına. Hemen uçacağım. Neredesin bakayım sen canım benim. Heh, bu kadar kolay mı kanka? Oo, demek öyle fiske falan atıyorsun. Bak sen tak tak Loi. Normalde Loi main'dir arkadaşlar. Ve kendisiyle bir ara video çekmiştik. Kanalda videosu var. Hemen abi maviyi aldık.
Kim aldı bizden? Nana. Mükemmelsin kanka. İyi ki aldın. Hata yapan rakip her yerde belli eder mi kendini? Evet abi, belli eder. Aynen de öyle. Hop. Hemen seni şöyle yakaladım. Birdenbire şöyle hemen şunu da almış oldum. 3'te 3 atan Bruno manyak atıyor ve birdenbire Savage mi? Aman ya Rabbi, Ejder YouTube. Abi sen mükemmelsin ya. Ejder YouTube. Çarşamba 19.00. Mükemmelsiniz gençler. Hadi bakalım bu oyunu hemen tez bitirelim. Ya kardeşler bak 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 bak. Hayırdır abi, ben varken sen hayırdır. Oo güzel kaçtın, güzel kaçtın. 3'te 3 mü attın? Nasıl ya? Ben adamı orada yok ederken adam 3'te 3 atmış. Bak sen. Arkadaşlar geri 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 lütfen lütfen. Dikkat edeceğiz, dikkat edeceğiz. Gaza gelmeyeceğiz. Brunomuz öldüyse herkesin geri çıkması gerekiyor ki oyun bitmesin. Şimdi o adam üzerime gelecektir. Gelsin abi, gelsin. Bak zaten canları falan da az ha. Hiç çaktırmayın ha. Bak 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 bak. Devam devam devam. Kaldığımız yerden devam. Sakin, soğukkanlılıkla, sabırla ve intikam duygusuyla bekliyorum. Bekliyorum bakalım neredeler, neredeler. Tamam kanka, hemen sen önden git. Ben de yakaladım adamı sayılır. Ultisini falan atsa, aslında üzerime gelse bir hata yapsa ne güzel olurdu. Var ya. Hemen yukarı geliyorum. Ben Kemal. Yıllardır gelemiyorum. Hemen şöyle geldim bu sefer. Çat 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 çat. Oo kanka. Sen demek bu kadar hızlısın ha. Hop kanka, ölmek ister misin ya? Sen niye bu kadar çok ölmeyi seviyorsun? Bana söyler misin? Bana söyler misin? Düz vuruşlarımdan nasıl öleceğini falan tahmin ediyor musun derken birdenbire üzerime atlamasını beklemiyordum. Ve benim de yeteneğim gelmedi. Geldiği anda da enerji yetmedi. Neyse abi, nazar vardı üzerimizde. O birikti birikti. Sonunda beni tak diye vurdu. Ama şöyle bir bakarsak Shiver çok büyük hata yaptı. Ultisini erkenden kullandı orada. Abi Lord var. Lord'u çalmak için kullanabilirdin. Ve bu sayede Lord mutlaka bizde kalacaktır. Hadi bakayım aslanlarım. Size güveniyorum ben. Adamın dibisiniz. Siz süpersiniz. Bu oyunu biz kazanacağız. Oyunun uzaması bizim için daha iyi tabii. Videomuz uzarsa daha güzel bir şekilde seyircilerimiz eğlenecektir. Ve bizden hemen ayrılmayacaktır. Tabii çok da uzarsa oyunu onlar kazanacaktır. O yüzden ayağımızı denk alalım. Her yere bakıyoruz abi. Adamlar şimdi kırmızısında falandır. Hemen abi. Aa, kırmızı falan niye boş? Benedetta sen ne yapıyorsun orada?
Her neyse abi, buraya gelen bir rakip görebilecek miyim acaba? Tamam, sen de olursun kanka. Hemen bir ulti atsam yeterli zaten sana. Hop kanka, öldüreyim mi seni? Abi az kalmıştı be. Senin arkan niye hep böyle sağlam? Herkes sanki oyunu bildiğin Clint'e dayamış. Clint olmazsa olmaz diyorlar. Hep Clint'in yanındalar. Bu çok kötü bir şey. Sen yeteneğini attın ve birdenbire seni kesmem yok muydu ki derken oyunu bitiriyoruz. Aman yarabbi, çok güzel olmuyor mu ki? Arkadaşlar dikkat edin. Birdenbire gelmek üzereler. Shiver'ı güzel bir şekilde tutarsam kesebilirim ve benim ultim geldi. Ve bu sayede bu adam ölebilir. Yani bence ölecektir artık. Seni koruyacak kimse yok. Yani seni kim koruyabilir ki benim elimden? Evet, mükemmeldi. Zaten duyurduk. Dedik ki çarşamba günü 19.00 sadece ama sadece Ejder YouTube kanalında. Bunu herkes biliyor. Güzel oldu. Elinize sağlık. Mükemmel bir videoydu. Şöyle bir bakarsak takıma 19 kill, 4 ölme, 4 asist, abi MVP ve Global 45 bir Bruno tarafından mükemmel bir zafer elde ettik. Kendileri çok yardımcı oldular ve Tank 25-19 ve bir de Nana 25-14 ve ben 7-4-6 0-2-9'da çok güzel bir şekilde ikinci bir tankımız, yedek bir tankımız Rabi vardı en başlarda, onun sayesinde yükseldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen her videoyu sonuna kadar izleyin. Beğeni atmadıysan hemen şimdi şu anda at ve kanalı takip etmiyorsan hemen şimdi takibe al ve hemen şimdi yorumlarınızı görmek istiyorum. Bay bay.